We will now take the family photo for the 2021.
Liderlerin NATO zirvesinde yapay zeka önünde sergiledikleri tuhaf davranışları hatırlıyor musunuz? Monolitin önünde kendilerine verilen komutları yerine getiriyorlar.
Thank you. You may keep your masks off. Now please turn and watch the digital tower for a virtual journey to NATO 2030. Merci. Maintenant, toujours sans vos masques, s'il vous plaît, retournez-vous et regardez la tour numérique.
Yeni Çağ için Birliktelik alt başlığıyla düzenlenen toplantıda 2030'a kadar ülkelerin yerine getirmesi gereken görevler kararlaştırıldı. Belçika'nın başkenti Brüksel'deki NATO karargahında bir araya gelen liderler, NATO'nun 2030 stratejik konseptini kabul ettiklerini duyurdu. 10 yıllık ittifak haritasının belirlenmesi, NATO'nun stratejik konseptinin güncellenmesi, Çin'in küresel yükselişi, son yıllarda Rusya ile gerileyen ilişkiler, Ukrayna, siber saldırılar, terörle mücadele, küresel ısınma ve iklim değişikliği ve NATO'nun Afganistan'daki görevinin sona ermesi gibi konular masaya yatırıldı. ABD Başkanı Joe Biden'ın başkan olarak ilk kez katıldığı zirvede liderler NATO'nun 2030 stratejik konseptini kabul etti. Ayrıca liderler kendi aralarında gizli görüşmeler de gerçekleştirdi. Dijitalizm adıyla kurgulanacak yeni dünyada hedefe ulaşana kadar bir takım faaliyetlerde bulunacakları aşikar. Salgının ardından bir felaket gibi gündeme taşınacak yeni konunun küresel ısınma ve küresel ısınma ile gerçekleşecek kuraklık, onun akabinde de kıtlık meydana getirecekleri düşünülüyor. Birçok stratejist bu konuda hemfikir. Onlara göre aslında her şey doğa seyrinde ilerliyor. Ancak medyayı da kullanarak sanki çok büyük bir felaket varmış gibi küresel ısınmayı tehdit algısıyla servis edecekler. Gıda stoklarının bilinçli olarak yok edilmesi, tedarik zincirinin kırılması ve böylece dünya genelinde sahte bir kıtlık oluşturarak insanları kurgulanan yeni düzene boyun eğdireceklerine dair ciddi haberler geliyor. Küresel ısınmaya sebep olduğu gerekçesiyle et tüketimini tamamen durdurmak için de hazırlıklar yapılıyor. Sıfır karbon salınımı söylemleriyle büyük vegan projesini hayata geçirmek için yapay etler şimdiden üretildi bile.
Et tüketen insanlar aynı zamanda mantık yürütme ve sorgulama yetileri gelişmiş insanlardır. Et tüketimini ortadan kaldırarak bir nevi robotlaşmış, itaatkar bir insan nesli meydana getirmek isteniyor. Karbon salınımına sebep olan sadece büyükbaş hayvanlar değil, insanların da buna yol açtığı, insanların tüm hareketlerinin kısıtlanması gerektiğini ileri sürerek sıfır karbon ayak izi kapsamında insana yeni kısıtlamalar getirilecek. Yeni dünyada artık özgür insana yer yok. Her adımımızın takip edileceği bu yeni dünya düzeninde insanlara ihtiyaç da yok. Hemen hemen tüm iş kollarının yapay zekaya devredileceği, bu yüzden insan nüfusunun 500 milyonun altına indirilmek istendiği korkunç bir distopya bu. Yani 7,5 milyar insanın 7 milyarını aşama aşama yok etmek için her türlü yola başvuracak kadar korkunç bir yapıyla karşı karşıyayız. Yeni sistemi kurabilmek için öncelikle eskiyi tamamen ortadan kaldırmaları gerekiyor. Dünya Ekonomi Forumu'nun başındaki isim Klaus Schwab'ın isim babası olduğu The Great Reset, 2030 sistemini kurabilmek için yapılacakları aşama aşama Time dergisinde anlatmıştı. Eskinin yıkılması için de ekonomileri yok etmek, iç isyanlar çıkarmak, ulus devletleri yıkmak, vatandaşla devlet arasındaki bağı koparmak ve böylece insanların yeni düzene isteyerek boyun eğmelerini sağlamak The Great Reset'in gerçek gündemini oluşturuyor. Peki 2030 yılında insanlığı nasıl bir dünya bekliyor? Time dergisinin web sitesinde 2030 yılına geri sayım yapan bir sayaç dikkat çekiyor. Dünyaca ünlü isimlerin görüşlerine yer verilen sayfada önümüzdeki 10 yıl muhtemelen gezegenin insan yerleşimine uygun olup olmayacağını belirleyecek. Time 2030 10 yıllık bir proje. Sürdürülebilir ve adil bir dünyaya doğru ilerlememizi işaret edecek şeklinde bir açıklamaya yer verilmiş. Yani istediklerimizi yaparsanız dünya insan yaşamına uygun olabilir. Yapmazsanız dünyayı size zindan edeceğiz demiş oluyorlar. 2030 yılında adına arkoloji denen yeni şehirler kurulacak. Tamamen yapay zekanın kontrolünde robotik bir şehir. Suudi Arabistan'a inşa edilen Neom bunlardan biri. İş kollarının hemen hepsi robotlara devrediliyor. Artık insana ihtiyaç olmadığı için hayatta kalanlar yapay zekanın emrinde birer köle olarak hayatlarına devam edecek. İnsanların isimleri olmayacak. İsim yerine her insanın harf ve numaralardan oluşan kodları olacak. Tıpkı HES kod gibi. Devletlerin başına kuantum teknolojisiyle üretilmiş robot cumhurbaşkanları geçecek. Evet, bir ütopya gibi görünebilir ama bunların hepsi olacak. Kusursuz algoritmaya sahip olacaklarından emirlerine koşulsuz itaat edilecek.
İnsanlar vatandaşlık puanlarıyla hayatlarını sürdürecek. Puan yükseldikçe herkes kendi puanı ölçüsünde belirli haklara sahip olacak. Düşük puanlı kimseler de aksine bazı haklardan mahrum kalacak. Puanı yükselten ve düşüren unsurları yapay zeka belirleyecek. İnsanlar hizmetlerden yararlanabilmek için vücut enerjilerini satacak. Bu enerjiler vücuda yerleştirilen çiplerde depolanacak. Spor yaparak enerji harcayanların vatandaşlık puanları yükselecek. Yani şu an sahip olduğumuz tüm hakları yeniden elde edebilmek için epey çaba sarf etmemiz gerekecek. Dinler ortadan kaldırılacak. İnsanlar gökyüzünde hologram şeklinde beliren tek gözlü bir yapay zeka algoritmasına ibadet edecek. Her şeyi gören göz tüm insanlığın yeni tanrısı ilan edilecek. Onlara göre dijitalizm, bize göre deccalizm olan bu karanlık sistemin de elbet sonu gelecek. Çünkü insanlığın gerçek sahibi yeri göğü kuşatan yüce Allah'tır ve Allah nurunu muhakkak tamamlayacaktır.